Bilsem sınavı ikinci sınıf B kitapçığı onuncu sorunun çözümünü yapıyoruz şimdi. Önce sorumuzu okuyalım. Bu metinde Elif'le ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Paylaşımcılığına, B. Doğa ve hayvan sevgisine, C. En çok sevdiği hayvanlara, D. Birlikte yaşadığı kişilere. Şimdi metnimizi okuyalım. Elif küçük bir yerleşim yerinde annesi, babası ve iki ablasıyla mutlu yaşamaktadır. Elif'in en önemli özelliği doğayı ve hayvanları sevmesidir. Fareden yılana kadar her bulduğu hayvanı evde beslemeye çalışır. Kendi yiyeceğini kuşlarla, balıklarla paylaşır. Bakalım önce şıklara. A. Paylaşımcılığına. Gördüğünüz gibi metnin sonunda ne yazıyordu? Kendi yiyeceğini kuşlarla, balıklarla paylaşır. O zaman paylaşımcı bir arkadaşımız Elif. B'ye bakalım. Doğa ve hayvan sevgisine. Şurada yazıyordu. Elif'in en önemli özelliği, özelliği doğayı ve hayvanları sevmesiydi. Evet, metinde bu da var. C. En çok sevdiği hayvanlara. Burada en çok sevdiği hayvanları hiç belirtmemiş. Hatta bütün hayvanları sever gibi burada bir yazı var. Fareden yılana kadar her bulduğu hayvanı evde beslemeye çalışır. Arkadaşlar bu yazı olduğu için. D'ye bakalım. Birlikte yaşadığı kişilere. Elif küçük bir yerleşim yerinde annesi, babası ve iki ablasıyla yaşıyormuş. O zaman en çok sevdiği hayvanlar metin içerisinde hiçbir yerde yok. O zaman doğru cevap C şıkkı. Ben Mehmet Dur. Bilsem sınavı nokta com sitesi olarak başarılar diliyorum. İyi günler.